Mevsim geçişlerinde genelde polenlerin havada uçuşmasıyla ilgili olarak polen alerjileri, gözde polen alerjileri olur. Ve bu mevsimde bazı yiyecekler de çilek, kiraz gibi yiyecekler de alerjini tetikleyebilir. Polenlerden uzak durmaya öneriyoruz. Bunun için göz damlalarımız var. Onlarla tedavi edebiliyoruz ama yine de alerjini tetikleyecek yiyeceklerden ve polenlerden uzak durmayı öneriyoruz. Genelde polen alerjileri havada uçuşan tozcukların göze gelmesiyle ilgili olduğu için masum bir alerji olmuyor. Yani bir çikolata alerjisi gibi değil mesela. Burada genelde gözde mikrop da rastlanıyor, bakteri de olur. Ona göre göz muayenelerini yapıp sadece alerji ise alerji gibi tedavi ediyoruz. Mikrop da eklenmişse aynı zamanda bakteri tedavisi de yapıyoruz. Genellikle bu mevsimde aynı zamanda adenovirüs ve grip salgınlarda gözde bakteriyel konjüktivitler yapabilir. Onun için alerji ile bakteriyel konjüktivitler karışabilir. Tedavilerinde biraz farklılık var. Bazen de aynı anda her ikisi rastlanabilir. Dediğim gibi eğer bir çocuğun gözüne mesela toz gelmişse o zaman hem alerji hem de tozda olan mikroplardan dolayı bakterini de tedavi etmemiz gerekir. Genellikle göz alerjisi tedavi olmadan bile kendi kendine iyileşebilen bir durumdur. Ama bazen ilaç kullanmamıza rağmen gözü ovuşturmaya devam edersek daha ciddi sonuçlar verebilir. Korneada keratokonus dediğimiz korneal incelmelere sebep olabilir. Keratokonus da göz açısından ciddi bir durumdur. Bazen lazerle gözü kuvvetlendirmek gerekir. Hatta kornea nakline kadar gidebilir. Bu alerjiye kornea nakline sebep olur gibi algılanmaması gerekir ama az rastlanan bir durumdur. Yine de buna dikkat etmemiz gerekir. Özellikle çocuklarda falan uyarmamız gerekir ki çok ovuşturma yapmasınlar. Gözde çok ovuşturma saat camı gibi ortada parlayan kornea dokusunun incelmesine sebebiyet verebilir. Keratokonus dediğimiz hastalığa sebep olabilir. Bazen bir gün, iki günlük kızarıklıklar olur. Ama uzun süren kızarıklarda gözde kaşıntıya sebebiyet verecek düzeyde kızarıklık varsa, çapaklanma, akıntı tarzında ışık hassasiyetine sebep olan bir kızarıklıklar varsa bir göz doktorunun görüp değerlendirmesi gerekir.
Güneş ışınları bazen alerjini de tetikleyebilir. Bu da alerjiyle bağlantılı bir konudur. Güneşe, ışığa karşı alerji olan insanlarımız var. Onun dışında direkt UV ışınlarının retinaya zarar vermesi gibi durum, bu daha önemli bir durumdur. Bunun için güneş ışınlarından koruyucu şapkalar kullanması veya güneş gözlüğü kullanması öneriyoruz. Güneş gözlüklerinin sadece siyah olmaması gerekir. Siyah olduğu zaman karanlık efekti yarattığı için bebeğimizde genişlik yaratıyor. Işıkların daha çok retinaya ulaşmasına sebep olur. UV ışınlarından koruyucu kaplaması olan güneş gözlükleri öneriyoruz. Karanlık etkisi yarattığı için güneş gözlüğün üzerine düşüyor ve bebekler daha geniş olduğu için daha çok zarar vermiş olur. Yani çakma dediğimiz o UV ışınları olmayan gözlükler normal dolaşmaktan daha zararlıdır. Kendi sol tarafına doğru bak lütfen. Sağa bak şimdi. Aşağı bak.